Evet arkadaşlar, bu videoda da daha bir önceki videoda e, e, anlattığımız tesadüf parselleri deneme deseninin S A S paket programında nasıl yapıldığını göstereceğiz. Bir önceki videoda örnek e, açıkladığımız, yani elle çözüp çözdüğümüz örneğin aynısını yapacağız. Aynı rakamları kullanacağız. S A S'ta paket programında bu nasıl analiz ediliyor tesadüf parselleri deneme deseni. Öncelikle burada bir S A S için kısa yolumuz var. Onu açıyoruz. Şöyle bir ekran geliyor. Şu pencereyi kapatıyoruz. Daha sonra tam ekran yapalım. Bakın burada iki tane pencere var. Hatta üç tane. Bir de burada şöyle bir penceremiz var. Burada editör, burada da output dediğimiz penceremiz var. Bir de logout dediğimiz şuradaki pencere var. Editör penceresine programımızı, verilerimizi gireceğiz. Daha sonra bu programı çalıştırdığımız zaman sonuçların, analizin sonuçları da şurada output dosyasında gidecek. Pencereler arasında geçişi de bu şekilde yapıyorum. Editöre tıklıyorum. Burası geliyor. Bunu tam ekran yapıp editör dosyası, output dosyası, log dosyası. Ve tekrar söylüyorum. Burada editör dosyasına verileri giriyoruz. Ee, sonuç analiz ettiğimiz zaman output'a gelecek. Şurada da programda herhangi bir hata yapmışsak çalışmadığı zaman buraya bakarak hatamızı görebiliriz. Şimdi direkt verilerimizi buraya girebiliriz. İşte A çeşidi, birinci tekerrür, verim işte kaçsa bu şekilde de girebileceğimiz gibi direkt Excel'den de şöyle bir Excel dosyam vardı benim. Excel'den de verileri kopyalayarak, buradaki verilerimizi kopyalayarak buraya yapıştırabiliyoruz. Dediğim gibi bir önceki videoda anlattığım tesadüf parselleri elle çözüp varyans analizi tablosu oluşturup hipotez kontrolü yaptığımız denemenin aynısını S A S'la da çözüyoruz ki oradaki elle çözdüğümüz sonuçlarla da bunu karşılaştırıp daha iyi anlayacağını düşünüyorum. Daha anlaşılacağını düşünüyorum. Önce bir isim veriyoruz bu dosyaya, çalışacağımız dosyaya bu herhangi bir isim olabilir. Ben örneğin deneme diyorum. Ve bu S A S'ta her komut yazdığımız zaman komut satırının sonuna noktalı virgülü koyuyoruz mutlaka. Şu noktalı virgülü mutlaka koyuyoruz. Koymazsak çalışmaz. Daha sonra input'la Değişkenlerimi tanımlıyorum. Yani diyorum ki birinci kolondaki çeşit, ikinci kolondaki tekerrür, üçüncü kolonda da ben verimi girdim diyorum. Verimi girdim diyorum. Ben bu denemede başka verimden başka meyve ağırlığı, meyve boyu, ne bileyim C vitamini, başka şeyler de ölçmüşsem bunları da şuraya yazarak diyelim ki meyve boyu olsaydı mesela bir tane de ona da meyve boyu diye yazıp şuraya tekrar onu da girebilirdim. Meyve çapı deyip yanına bir daha yazabilirdim. Şu anda bizim meyve boyu ilgili rakamlarımız olmadığı için bunu sileyim. Tek değişken üzerinde analizimizi yapalım. Burada bir de şöyle bir data line diye bir şey yazmamız lazım. Bu arkadaşlar daha çok verilerin giriliş şekli. S A S'ta veriler birçok şekilde girilebiliyor. Bu da işte verilerin şu şekilde giriliş şeklini data line'la tanımlıyoruz. Data line'dan sonra dikkat ederseniz noktalı virgül koyduğum zaman alttaki veriler sarıya dönüşüyor. Bu program eğer böyle, bu, bu renk oluşmuyorsa, dönüşmüyorsa mutlaka yukarılarda bir hata yaptınız demektir. Yani noktalı virgül unuttunuz ya da e, bir hata yapıldığını gösterir yani. Daha sonra verilerimizden sonra verilerimizden sonra S A S'ın meşhur programı komutu proc, proc diyoruz. Yani proc'tan sonra da hangi işlemi yapacaksak onu yazıyoruz. Burada bizim yapacağımız şey varyans analizi olduğu için varyans analizinin S A S'taki komutu ANOVA. Aslında birçok paket programda bu ANOVA'dır. ANOVA bilimsel yayınlarda da aslında ANOVA diye geçer. Analysis of Variance'ın kısaltılmışı yani. İşte bilimsel birçok çalışma makalede de ANOVA yapılmıştır. Tek yönlü ANOVA, çift yönlü ANOVA yapılmıştır gibi tanımlar vardır. Bu ANOVA aslında bu terim olarak e, birçok şeyde vardır e, paket programda. Daha sonra data eşittir deneme diyorum. Neden? Çünkü benim dosyam deneme ismini vermiştim. O dosyada bu ANOVA işlemini yap diyorum yani. Bunun bir sonraki komutu class dediğimiz. Class sınıflandır. Yani neye göre sınıflandıracak burada? Çeşitlere göre. Buradaki bizim tesadüf parselleri deneme desenimizde çeşitlere göre sınıflandırılıyor. Deneme desenimiz o. Onun için biz burada bunu çeşit yazacağız. Yukarıda ne yazdıysak aynısını büyük küçük harfe dikkat edeceğiz. Çeşit diyorum. Şöyle. Evet. Çeşitten sonra da e, modeli tanımlamam lazım. Model, yani her deneme deseninin bir modeli vardır. Tesadüf parsellerinde de model verimi, yani ben neye göre? Çeşide göre analiz et diyorum. Verimi Çeşide göre analiz et diyorum. Burada bir şey daha aklıma gelmişken bunları söyleyeceğim tabi. Kesinlikle Türkçe karakter kullanmıyoruz. Dikkat ederseniz çeşit Ç yazmadım. C ile yazdım. İşte e, küçük küçük I, büyük I, Ş gibi Türkçe karakterler kullanıldığı zaman program çalışmıyor. Onun için ona da dikkat etmek lazım. Modelden sonra bu, bu kadar bunun şey. Bir de run diyorum sonra. Bu noktalı virgülü unutmuyorum. Run diyorum arkadaşlar. Bu haliyle tamam. Burada bir şey daha aklıma geldi şimdi. Hemen bakın dikkat edin. Şuradaki e, birinci kolondakiler sayı değil. Yani e, harfle tanıtmışız bunu. Eğer sayı değilse bu tür değişkenleri programın bunu algılaması için şu dolar işaretini koyuyorum yanına. Dolar işaretini koyuyorum. Burada illaki A, B, C, D demek e, tek harfle değil. Çeşitlerin direkt ismini de yazabilirdim. Mesela elma olsaydı Fuji, Gala, Granny Smith gibi isimler de yazsam olurdu buraya. Ben kısaca tabii A, B çeşidi dedik. Bunları da program yine tanır. Ama ne demek lazım? Hemen şu dolar işaretini koymak lazım. Eğer çeşitleri kodladıysan birinci çeşit, ikinci çeşit, üçüncü çeşit, dördüncü çeşit diye kodladıysan şu işareti koymaya gerek yok. Ama sayı dışında herhangi bir rakamla, yazıyla, isimle yani isimle isimlendirerek yazdıysak o zaman o değişkenden sonra buraya ne koymamız lazım? Şu dolar işaretini koymamız gerekir. Evet arkadaşlar, tabi burada bu verilerin geliş şekli ne kadar uzunlukta yazılabilir, onunla ilgili S A S'ın çok değişik e, imkanları var ama şimdi biz o kadar ayrıntıya girmeyeceğiz. Ama hani geldikçe onlardan da yavaş yavaş söyleyeceğim. Şu aşamada çok kafanızı karıştırmak istemiyorum. Sadece analiz nasıl yapılıyor onu görelim. Bunu yazdıktan sonra şurada bir koşan adam var. Şuna bastığımız zaman programımız çalışıyor. Bakın çalıştı ve sonuçlar nereye gitti? Şuradaki output dosyasına gitti. Sonuçlarımız. Tekrar söylüyorum. Burada bunu çalıştırdığım zaman sonuçlar output dosyasına gidiyor. En baştan başlayalım. Diyor ki bize class neye göre yaptın? Çeşide göre yaptın sen diyor çeşit. Kaç tane seviyesi var çeşidin? dört diyor. Yani bizim de kaç tane seviyesi vardı çeşidimizin? dört. Yani A bir, B iki, C üç, dört çeşidimiz olduğu için seviyeden kastı o. Ne, nasıl isimlendirdin? Birine A dedim, birine B dedim, C dedim, D dedim. Yani bizim yaptığımız verdiğimiz rakamları, çeşitlere verdiğimiz isimleri gösteriyor. Gözlem sayımız on iki. Yani toplam şuradaki gözlem sayısı on iki. üç kere dört, üç kere dört çeşit on iki. Burada da gözlem sayısını veriyor. Şuradaki gözlem sayımız. Aşağı doğru gittiğimiz zaman bakın diyor ki verim için bağımlı değişken Verim için varyans analizi, ANOVA prosedürü, varyans analizini diyor yani. Varyans analizi. Evet, şurası varyasyon kaynaklarımız bizim. Model. Model dediği mod, bizim deneme desenimiz tesadüf parselleri olduğu için burada sadece çeşit var. Dolayısıyla çeşidin serbestlik derecesi üç. Kareler toplamı doksan sekiz nokta yirmi beş. Kareler ortalaması otuz iki. doksan sekiz nokta yirmi beş üçe bölmüş, otuz iki bulmuş. Hatanın serbestlik derecesi sekiz. Kareler toplamı yirmi. yirmi bölü sekiz iki buçuk hata kareler ortalaması ve genelin e, serbestlik derecesi on bir. Kareler toplamı da, genel kareler toplamı da yüz on sekiz. Bu değerleri tekrar söylüyorum. Elle nasıl hesaplandığı, nereden geldiğinde bir önceki videoda elle bunların nasıl bulunduğunu, nasıl hesaplandığını söylemiştik. Oraya bakarak da bunu kıyaslaya karşılaştırabilirsiniz. on iki tane gözlemimiz vardı. Bir eksi on bir. Değil mi? dört çeşidimiz vardı. Bir eksi üç. Bazı diğer ileride anlatacağımız deneme desenlerinde model sadece çeşitten oluşmayacağı için burada çeşidi ayrı verdik. Model dedikten sonra şurada tekrar bir ayrıca çeşidi veriyor. Burada tabii modelde sadece çeşit olduğu için model ve çeşit aynı. Ama ileride anlatacağımız başka deneme desenlerinde model sadece çeşitten ya da bizim incelediğimiz tek bir faktörden oluşmayacak. Evet, dikkat ederseniz F değeri nasıl bulunuyordu? Bunu değil mi? Ee, model çeşidin kareler e, ortalamasını hatanın kareler ortalamasına bölerek F değeri buluyorduk. F değeri bu. Tabii burada aynı şekilde gösteriyor. on üç nokta on. Bu program bize bir şey daha yapıyor arkadaşlar. Tekrar artık bizim bu F değerini uygulamalar arasında fark var mı yok diye F tablosuna bakmamıza gerek yok. Bizim için bakıyor ve diyor ki diyor ki program bize şu hata düzeyinde diyor sen çeşitler arasında fark olduğunu söyleyebilirsin. H sıfırı reddedebilirsin. Şu hata düzeyinde. Şayet H sıfırı reddedersen şöyle sıfır nokta sıfır sıfır on dokuz nedir işte bu? onda yüzde binde on binde on dokuzluk bir hata yapmış olursun diyor. Ki biz zaten yüzde bir ile yüzde beş hatayı kabul ediyorduk. Dolayısıyla özet olarak ya da şuraya burası aynı. Şunu söyleyebilirim. Eğer yüzde beşe göre fark var mı yok mu diye bakmak istiyorsanız buradaki değer yüzde beşten küçükse diyorsun ki yüzde beş ihtimalle çeşitler arasında en az biri verim açısından diğerlerinden farklı diyorsun. yüzde bire göre ben, yüzde bire göre ben konuşmak istiyorum diyorsan buradaki değer yüzde birden küçük olduğunda yüzde birden küçük olduğunda diyorsun ki ya da yüzde bir ya da yüzde birden küçük olduğunda diyorsun ki çeşitlerden en az birisi verim açısından farklıdır. F tablosuna bakmaya gerek yok, tekrar söylüyorum. Şuraya bakarak karar verebiliyoruz. Şu değere bakarak.
Bu değer yüzde beşten küçükse, eşit ya da küçükse yüzde beşe göre çeşitlerden en az biri farklı diyoruz. yüzde birden küçükse yüzde bire göre de en az birisi farklı diyoruz arkadaşlar. Evet. Sonuçlarımız bu kadar varyans analizimiz. Ama bu bize tabii çoğu zaman önemli çıktığı zaman, şuradaki değer önemli çıktığı zaman bu bize yetmiyordu. Bir de çeşitlerin ortalaması hangi hangisi hangisinden farklı, onu da çoklu karşılaştırma testleriyle karşılaştırıyorduk. Onu da daha önceki videolarda anlatmıştım. Bu örnekle ilgili çözdüğümüz videoda değil de daha önce çoklu karşılaştırmaların, L S D'nin, Tukey'in nasıl yapıldığını çok önceden yüklediğim bazı videolarda onlar vardı. Şimdi bu örnek için de çoklu karşılaştırma nasıl yapılıyor onu görelim. Onun için karıştırmamak için şuradaki çıkış dosyasını ben bir temizliyorum. Clear all diyerek şuradan edit'ten clear all'a bastım ve hepsini temizledim buradayken. Tekrar şuraya gelip de ben buraya gelip de programıma programıma dersem ki buraya means çeşidin ortalamasını ver. Ancak çeşidi L S D testiyle karşılaştır dersem arkadaşlar, tek tek yapabileceğim gibi hepsini aynı anda da yapabilirim. yapabilirim. Duncan'la karşılaştır. Bir de Tukey ile de karşılaştır da diyebilirim. Tukey ile de karşılaştır diyebilirim arkadaşlar. Tukey ile de karşılaştır diyebilirim. Bunu sadece birini yapmak istiyorsam birini yazabilirim. İkisini yapmak istiyorsam ikisini ya da üçünü birden yapmak istiyorsam üçünü de bu şekilde yazdıktan sonra yine şuradaki koşan adamı koşturduğum zaman ben bakın geliyoruz yine en başa gelelim burada. Aynı şekilde demin anlattığım şekilde e, çözmüş. Varyans analizimizi yapmış. Varyans analizimizi yapmış arkadaşlar. Ha, şurada bir şey söyleyeyim. Bakın şurada R kare var. Varyasyon katsayısı var. Ve e, root e, ne diyelim hata kareler ortalamasının standart sapması var şurada. Yani şunun kare kökünü almış arkadaşlar. Hata kareler ortalamasının standart sapmasını bulmuş. Şu değer de çeşidin kareler toplamı bölü e, genel kareler toplamı. Varyasyon katsayısı hata kareler toplamı bölü genel kareler toplamı. Yani yirmi bölü yüz on sekiz de şu değeri verir. Bunlar şu açıdan belki önemli olabilir. Denemede eğer hatadan kaynaklanan değişkenlik çoksa şu çok yüksek çıkar. O deneme sonuçlarına çok güvenilmez tabii ki.
Yani bunun genelde işte yüzde yirmiden fazla olması istenmez. Eğer hata çoksa şu değer yüksek çıkar. Bu yüzde on dört çıkmış. Şu ikisinin toplamı yüzdür zaten. Şu çeşitten kaynaklanan değişkenliğin yüzdesi, şu da hatadan kaynaklanan değişkenliğin yüzdesi. Şunun çok yüksek çıkması istenmez. Evet, bunları anlatmıştım zaten. Daha sonra dikkat edin. Burada e, L S D testi diyor. Ne için? Verim için. İşte alfa değerimiz sıfır virgül beş. Bunu da biz tanımlayabiliriz. O sıfır virgül beşe göre yapmış. Hiçbir şey yazmazsan sıfır virgül beşe göre yazar. Hatanın serbestlik derecesi sekiz demiş. Hatanın kareler ortalaması iki buçuk demiş. Değil mi? Kritik T değeri var. Bu tablodan bulunuyor. Esas bizim için önemli olan şu kritik D değeri. Hatırlarsanız biz de kritik L S D değeri hesaplıyorduk. O kritik L S D değeri bu deneme, bu deneme için işte iki nokta doksan yedi. Yani iki ortalama arasındaki fark bundan büyükse, bu kritik değeri eşit ya da bundan büyükse iki ortalama arasındaki fark önemli diyorduk biz. Değil mi? Onun için harflendirme yapıyorduk ama burada bu harflendirmeyi de bizim için program yapıyor. Dikkat edin, burada bu harflendirmeyi de yapıyor. Bu kritik değeri kullanarak diyor ki senin diyor C çeşidinin ortalaması on beş, B çeşidinin ortalaması şurada üç tane tekerrür olduğu için C çeşidinin üç tane gözle tekerrürü var. B'nin üç tane tekerrürü, A'nın üç tane tekerrürü. C'nin ortalaması on beş diyor. B'nin ortalaması on üç, A'nınki dokuz, D'ninki sekiz. Peki harflendirmeyi nasıl yapıyor? Diyor ki C'ye A on beş olduğu için A, B, B'ye A, şu aradaki harflere dikkat etmiyoruz. Tam karşısındaki A, A çeşidinki, ben çeşitlerin ismini de A verdiğimiz için biraz o şey karışmış burada tabii. Çeşitlere farklı bir isim versek daha anlaşılır olacaktı. Bunlar çeşit isimlerimiz. Dikkat edin, çeşit yani istatistik gruplandırmalar şunlar. A çeşidinin B oldu diyor. D çeşidinde B oldu. Yani şu ikisi arasında B ile C arasındaki fark yok. on üç ile on beş arasında fark yok. dokuz ile sekiz arasında da fark yok. Ama bunlar arasındaki fark önemli. Neden? Şu kritik değerden büyük olduğu için. Bu kritik değerden büyük olduğu için fark var diye. Sonra burada neyi yapmış? Daha sonra e, e, hangisi için yaptığını göre. Ha, bu Duncan için yapmış arkadaşlar. Duncan çokluk testi. Duncan'da dikkat edin. Ne demiştik Duncan'da? Yine alfa sıfır virgül beş. Hata serbestlik derecesi sekiz. Kareler ortalaması iki buçuk. dört ortalama varsa üç tane kritik değer hesaplar demiştik. Değil mi? beş tane ortalama varsa dört. Yani ortalama sayısının bir eksiği kadar kritik değer hesaplar demiştik. Notları, o çoklu karşılaştırma ile ilgili notlara bakarsanız bunların ne olduğunu orada daha iyi anlarsınız. Birbirine büyükten küçüğe doğru sıraladığımız zaman birbirine komşu olanlar, mesela şununla şunu kıyaslarken on beş ile on üçü kıyaslarken şununla, yine on üç ile dokuzu kıyaslarken şu kritik değerle, dokuz ile sekizi kıyaslarken bu kritik değeri kullanarak karşılaştırma yapıyor. Bir atlayarak gittiği zaman, yani on beş ile dokuzu kıyaslarken, arasındaki farkı kıyaslarken şu kritik değeri, on üç ile sekizi kıyaslarken yine bu kritik değeri, ama bir daha atladığı zaman on beş ile sekizi kıyaslarken de şu kritik değeri kullanıyordu Duncan. Duncan'da böyle bir özelliği vardı. Bunun için de, bunun için de bu kritik değerlerimizi hesaplıyor. Yine harflendirmeyi program bizim için yapıyor. Dikkat edin. Harflendirmemizi yapmış. Demiş ki C B olmuş. Ee, bununla bunun arasındaki fark da önemli çıkmış. Pardon, şu, pardon, pardon ben de karıştırdım. Burası çeşit isimleriydi. C çeşidimiz A olmuş. B çeşidimiz A olmuş. A çeşidimiz B olmuş. D çeşidimiz de yine B olmuş. Yani şununla şunun arasında fark yok. Bununla bunun arasında fark yok. Aynı harfle aldıkları için ama bu ikisi bundan farklı. Bunlar A, bu B. Evet arkadaşlar. Aynı şekilde Tukey için de yine Tukey, bu da Tukey. Kritik değeri hesaplıyor arkadaşlar. dört nokta on üç olarak kritik değeri hesaplıyor ve karşılaştırmayı da şu şekilde yapıyor. Dikkat edin, burada C çeşidi A olmuş. Şu ortadaki harfler saymıyor demiştik. B çeşidi A B olmuş. B çeşidi A olmuş. A çeşidi B C olmuş. D çeşidi C olmuş. Bu ne demek? Bakın. Şununla on beş ile bunun arasında fark yok. Ondan sonra e, bununla bunun arasında da fark yok. Çünkü bunda da B var, bunda da B var. Bu A B, bu B C olmasına rağmen şununla şunun arasında fark yok. Ama bununla bu farklı. on üç ile sekiz farklı. Değil mi? Yine öyle. Şöyle. Bu B C, bu C. dokuz ile sekiz arasında da fark yok. Buna A diyoruz. Buna A B diyoruz. Buna B C diyoruz. Buna da C diyoruz. D'ye de C diyoruz. C çeşidimiz, yani on beş olan ortalaması A. B çeşidimiz ortalaması on üç. B A, pardon A B diye yazacağız bunu tabii. Program böyle yazmış ama biz bunu A B diye yazacağız. A çeşidimiz dokuz, B C, D çeşidimize de C diyeceğiz sadece. Ortak harf taşıyanlar arasındaki fark önemsiz. Ortak harf taşımayanlar arasındaki fark önemli. Evet. Durum bu arkadaşlar. Durum bu. Bir de burada evet şöyle bir şey var. Bunu tekrar hemen kısaca onu da söyleyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam. Şurada eğer ben sıfır nokta sıfır bir yazarsam Eşit yazılıyor muydu onu bilmiyorum. Belki eşittir vardı. Ha, eşittir yazarsam hiçbir şey yazmadığım zaman yüzde beşe göre yaptı. Ben çoklu karşılaştırmaları yüzde bire göre yapmak istiyorsam, yüzde beşe göre, yüzde bire göre yapmak istiyorsam, evet, silmişim. yüzde bire göre yapmak istiyorsam alfa eşittir sıfır nokta sıfır bir diyorum. Daha sonra çalıştırdığım zaman da çalıştırdığım zaman da dikkat edin. Program output direkt sona geliyor. Biz en başa gelip tekrar baktığımız zaman şuraya bakalım. Bakın ne dedi? Demin alfa sıfır sıfır beşti. Şimdi sıfır sıfır bire göre yaptı. Bunu isterseniz sıfır nokta sıfır daha da hassas, diyelim ki tıpçısınız ve çok ilaçların etkisini çalışıyorsunuz. Daha da hassas bir karşılaştırma yapabilirsiniz. Daha da hassas bir karşılaştırma yapabilirsiniz. sıfır bire göre değil de sıfır sıfır nokta bilmem ne işte e, neydi? Dem yüzde birdi, binde bir. Bastığım zaman bakıyorum sonuçlara. Evet. Yani o zaman hata bulmak, kritik değerler çok yüksek çıkıyor. Yani çok kesin konuşacaksan hata var diyemezsin. Yok ben yok çok hemen hemen binde birlik hatayı göze al alacağım diyorsan o zaman ne oluyor arkadaşlar? Kritik değerlerimiz çok yükseliyor. Evet. Umarım mesele anlaşılmıştır arkadaşlar. Kısaca çoklu karşılaştırmada bu şekilde. Eğer hiçbir şey şuraya bir şey yazmazsak, herhangi bir şey yazmazsak buraya, biz tekrar söylüyorum. Bunu neye göre yapıyor? Şurayı tekrar sileyim. Sonuç dosyasını temizledim. Karışmasın. Üst üste geliyor çünkü analizler yaptığımız zaman. Ee, bu bu şekilde yaptıysam, yap, yaparsam, hiçbir şey yapmazsam çoklu karşılaştırmayı yüzde beşe göre yapıyor. Ama ben alfa diyerek herhangi bir hata değeri girersem ona göre yapıyor analizlerimizi. Evet, şimdilik e, kısaca S A S'la varyans tesadüf parsellerindeki varyans analizi nasıl yapılır, ortalamalar nasıl karşılaştırılır, onları anlattım. Videolarımız devam edecek arkadaşlar.